Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli hocalarım ve değerli misafirler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aslında Aksaray'ı çok özledim. Gerçekten orada olmak isterim ama pandemi dönemi sanal ortamda da bu işler artık yapılıyor çok rahatlıkla. Biz de o koruya katılmış oluyoruz. <clears throat> Gerçekten Eroğlu ailesi olarak bize yer verdiğiniz için, fikrinizi aldığınız için markalaşma yolunda gerçekten önemli bir yol alan bir aileyiz. Onun için de teşekkür ediyorum. Bu markalaşma gerçekten uzun bir süreç, uzun bir yol. Biz bunu çok 90'dan beri yaşıyoruz. Ama Aksaray'ımızın ismiyle, coğrafyasıyla, kültürüyle bir Selçuklu başşehirlerinden bir Selçuklu başşehir. Osmanlı'da çok önemli dönemler yaşamış. Gerçekten önemli bir ilimiz, önemli bir memleketim. Ama bir talihsizlik, hak ettiği il ve hak ettiği şey bir türlü olmamış. Ama rahmetli Özal bunu çok rahatlıkla taçlandırdı. Gerçekten o dönemden bu tarafa da ciddi yol aldı Aksaray. Haksızlık da yapmayalım. Özellikle şu anki valimin de gerçekten bu Sivas Kangalı, bizim Aksaray'ın Malaklar ki onun gibi çok değerimiz var tarih olarak. Markalaşma yolunda gerçekten sabırlı olmamız lazım. Gerçekten istikrarlı olmamız lazım. Aksaray ismiyle, coğrafyasıyla, bu yöneticilerimizin gayretiyle inşallah marka olacağına inanıyorum. Bizim sürece gelince biz gerçekten İstanbul'a 76 yıllarında geldik. İşin atölyeciliğinden başlayan, hep o zaman da dedik ya bunu mutlaka bir isimle taçlandırmak lazım. Ve 3-5 sene sonra bu ticareti ve üretimi bir markayla taçlandırdık. Colin's markası bildiğiniz gibi. Şu anda 32 ülkede faaliyet gösteriyoruz. 750 mağazamız var, 16 bin çalışanımız var. Marka yolunda ciddi yol kat ettik. Aslında bizim gibi birkaç tane daha tekstilde markalarımız var. Başka sektörlerde de var. Marka bir ürünü gerçekten sürekliliğini sağlayabilmek ve katma değeri yüksek ve kalıcılığını sağlamak için olmazsa olmaz. Biz bunu ta 90'ların başında daha kimse markalaşmayı konuşmazken biz markaya taktık kafayı, hala onun yanında Collins'in Loft ve Türkiye'nin en yüksek marka kulesi Skyland 300 metre yüksekliğiyle Avrupa'nın ikincisi, Türkiye'nin birincisi. 3 tane marka yarattık. Hem gayrimenkulde Skyland markası, tekstilde 2 tane Collins ve Loft markası. Bunlar kolay işler değil. Uzun süreç, sabır istiyor, bilinç istiyor, araştırma istiyor. Ama ben bu yöneticilerimizdeki iradeyi, bu zaten Sayıştay da onu gösteriyor. İnşallah hep birlikte başarılı olacağız. Biz de elimizden ne geliyorsa marka açısından Aksaraylı olarak hemşehrilerime katkı sağlamak açısından hazırız. Bütün oradaki konuklara saygılar sunuyorum.